Babatorik.
Euro iki bin on iki elemelerinde Turkiye kendi sahasında Almanya'yı konuk edecek. Ee, bildiğiniz gibi Almanya e, gruptan çıkmayı garantiledi ve e, açıkçası grupta çok e, hükmedici bir konuma geldiler. sekiz maçlık bir galibiyet serisi ve onunla beraber gelen bir yirmi dört puan söz konusu. E, zaten son za-, yıllarda Alman futbolu sadece e, zaten klasik bir futbol deyimine de konu olduklarını biliriz. Hani Almanların o hep e, futbolla ilgili yapılan bu esprilerde hep Almanların kazandığı, kazandığı bir oyun olarak tanımlanır futbol ama onun dışında açıkçası güzel de kazanmayı beceren bir kuşak yakaladılar. İyi futbol oynuyorlar, iştahla oynuyorlar. Yani açıkçası sadece e, bu gruptan çıkmış olmayı garantilemeleri onların bu maçta e, t-, zaten Löw'ün de açıklaması var. Maçı kazan, son iki maçlarında kazanacakları iddiasında. Yani keyifle oynadıkları için her maça bu, bu düşünceyle çıkıyorlar, bu duyguyla çıkıyorlar. O yüzden e, Turkiye karşısında gruptan çıkmış olmalarına rağmen ben ellerinden gelen mücadele yapacaklarını düşünüyorum ve kapalı bir oyun oynamayacaklardır. Yani e, öyle kontrollü ya da dikkatli bir oyundan ziyade hızlı, e, atak bir şekilde maça başlayacaklardır. Türkiye'nin de biraz daha sakin ve e, hani biraz daha düşünerek oynaması gerekiyor Almanya karşısında. Hani birden e, iki sıfırlık, üç sıfırlık geriye düşebilirsiniz. Almanya hakikaten özellikle hücumda çok etkili silahlara sahip ve birden sizi e, o dengesiz yakalanırsanız hani cezasını kesecek bir takım. Zaten bunun e, ilk maçta da bu cezayı e, kesmişlerdi milli takıma. O yüzden ben biraz daha dengeli bir Turkiye bekliyorum Almanya karşısında. Açıkçası ben e, bu maçtan e, en azından bir beraberlik alacağını düşünüyorum Türkiye'nin ama taraf bahsinden uzak durulmalı. Çünkü e, Almanya açıkçası kesinlikle kolay bir rakip değil. E, ellerinden geleni yapacaklar. O yüzden taraf bahsinden kaçınılıp bu maçta üst seçeneğinin iddaa oynayacak insanlar tarafından denenmesini tavsiye ediyorum. Ben kendi adıma üst seçeneğini iddaa oynayacak insanları bu maç için tavsiye ediyorum.
Babatorik.